Merhaba arkadaşlar. 5. Sınıfın sunu paketini de tamamladım. Bunu değerli öğretmen arkadaşlarım ve kıymetli öğrencilerim tarafından kullanılmasını çok isterim. Çünkü görsel olarak olsun içerik olarak doyurucu hale getirmeye çalıştım. Ayrıca çoktan seçmeli sorularla, doğru yanlış gibi etkinliklerle daha kalıcı hale getirdim. İnşallah hepimize faydalı olur. Şunu da söylemek isterim. Vefat eden annemin adına yapıyorum bu sunumları. Hiçbir <laughs> gerekçem, daha doğrusu en önemli gerekçem odur. İnşallah dua edersiniz rahmetli anneme. Şimdi nasıl indireceğiz? Toplu indirme. Hemen onu açıklayayım. Linke tıklıyoruz. Bu konu başlığının altında da yer alacak. Gördüğünüz gibi bütün sunumlar çıkıyor. Numara vermişim. Kazanan numarası vermişim. Ctrl A tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi mavimsi bir renk çıkıyor. Ondan sonra hepsi seçiliyken sağ tuşa tıklıyoruz. Burada indire bastığımız zaman sunumların hepsi paket olarak bilgisayarımıza iniyor. Ondan sonra bunu ister harici bir hard diske, ister bir flash diske atıp ya uzaktan eğitimde kullanıyorsunuz Zoom gibi programlarla ya da okula götürüp USB üzerinden, etkileşimli tahta üzerinden öğrencilerimizin faydalanmasını sağlıyorsunuz. Yani inşallah faydalı olur. Yani pratik olur. İşinizi kolaylaştırır. Dediğim gibi rahmetli anneme inşallah dua edersiniz. Herkese sağlıcakla kalın diyorum. Başarılar diliyorum.